Hı. Bu Alman arısı. Bak duman vurmadan bakıyoruz. Hadi bana ne yapmış. Dumansız, körüksüz, maskesiz. Ha böylesi. Bir kara kovan atmışız. Uzaktan al oğlum, uzaktan al. Bak kara kovan örmeye başlıyor. Gördün mü? Heh. Yavaş yavaş örmeye başlıyor bak. Arılar çok sakin. Duman yok. Maske yok. Herkese bu ırktan almasını tavsiye ederim. Güzel mi? Bak. Böyle sakin arı olacak. Gençler heveslenecek. Getir yanaştır. Bak ırkı da budur görüyorsun. Hele durdur. Heh. Bu diğer peteğe bakalım hele. Beyazlatmış mı?
Ay.
Yavaş yavaş beyazlatıyor. Balı getirmiş. Ben de alıyorsun değil mi?
Ha, sen de varsın.
He. Gördün mü? Ya. Allah star eder. Ha böyle, böylesi ırk herkes beslesin. Yakışıklı. İsteyen arkadaşlara bundan ana yetiştirip verebilirim.